Selamlar dostlar, yeni bir Silkroad Online Thetis videosuna hoş geldiniz. Ben Night. Umarım iyisinizdir, ben gayet iyiyim. Bugün kaldığımız yerden Thetis serverında kasılmaya devam ediyoruz. 37 level'ız. Şuradan Guild Manager'ı şey yapmamıştık ya. Şuna bir basalım. Okey falan diyelim. Buradan da görevimiz var. Buradan Kokoru ve Periton görevlerini yaptık. Onun harici Hun görevlerini de yaptık. Diğer outpost'a gideceğiz. Şuraya gideceğiz. Gitmeden önce buradaki görevlerimizi verip bakalım level atlayacağız. Tamam mı? Buradan da şunu veriyoruz. Level up 38. %18'de doldu. Buradan da şu şeyleri de veriyorum. Bu neymiş? Deliver görevi var. Tamam, bunu veririz zaten. Bunu nereye vereceğiz? <clears throat> Bu da ileriye verilecekmiş. Bunları kolayca veririz. Bu tokenlarla burada item almaktansa Hotan'daki tokenlarla takas edip 8 degree'leri alırız ileride. Öyle düşündüm. Şurada event botları hali hazırda bekliyor gördüğünüz gibi. Buradan Storage Keeper'a şunları da verdik. Hiç yoktan token bir şeyler verdi yine. <clears throat> Bro başka ne varmış yakınlarda? Hemen bakalım. Çok da burada takılmayacağım. Şunu da verdikten sonra buraya mı lan bu? Şunu da verdik. 10 tane token verdi bize. Tamamdır. Onun harici arkadaşlar şimdi bir Hun görevlerini vereceğiz. Outpost Commander diyor. O bu neredeymiş lan? Bunu biz vermedik mi biz bunu? Bu ne alaka? Buradakine git diyor. Ya oraya şimdi gitmeyelim ya. Oraya da gideriz de. Ondan önce şu Hun görevlerini hemen vermeye gideyim. Geldiğimiz zaman da tekrar açayım videoyu. Evet, buradaki arkadaşlara geldik. Buradan hemen görevlerimizi verelim. Senle başlayacağım. %26'dan 30 oldu. 30'dan 50 oldu. Seni kaç yapabiliriz diyeceğim de. Daha bir sürü şey var lan. Bu kadar mıydı? Oo. Bunlar daha ne istiyor? Neymiş? Deliver görevleriymiş ya. Tamam, bunu yaparız. Bu ne? Bunlar da mı deliver? Arkadaşlar deliver'ları yapacağız çünkü token veriyor bunlar. Bunları yapmayı unutmayacağız. Token token'dır ya. Bunları halledeceğiz. Ama hemen tabii bunları vermeyeceğim. O yüzden gidip şuradaki outpost'tan devam edeceğim.
Bir tane de LTP partisine girdik hemen. Bizim için iyi olur. Potlarımız idare eder. Gidelim şu outpost'a bakalım neler var. Evet, buradaki karakola geldik arkadaşlar ama burada ben çok tanıdık yaratıkları hatırladım. Sungsunglar falan vardı. Açıkçası biraz korkutmuyor değiller. Bunlar güçlü yaratıklardı, öyle hatırlıyorum yani. Bunlar da bu arada bizden bayağı güçlü görünüyorlar ama alacağım bakalım. Şunu da alalım. Hepsini alacağım tabii ki. Şunu tamamladık. Bunları da alıyoruz. Diyor ki bu slotlar diyor senden güçlü diyor. Yani burada belli. Şimdi maymun kafatası topla. Sungsung öldürmemizi istiyor. Sungsunglar ne durumda? Bunlar bizden güçlü. Bir denemek istiyorum. Şöyle bir iki bir şeyimizi basalım. <clears throat> Çok da bir şey yok zaten. Kaç vuruyoruz bunlara? Ananı avradını. Abi bunlar bayağı güçlü lan. <clears throat> Ben buna vuramam sanırım. Yok abi. Bunlar ne böyle? Ben zaten skill'leri de vermedim. Gaplı oynuyorum. Ama bu bayağı fena bu ya. Ne böyle bu? Yok yok. Olmaz bunlardan. Normalleri ölüyor da. Bunlar yok. <clears throat> Bunlara nasıl vurmak lazım? Bilemedim. Angry olanlar hiçbir şekilde hasar görmüyorlar. Biz normal sungsunglara gidelim. Bunların büyük ihtimalle bir olayı var ama emin değilim. Biz normallerine gidelim diyecektim. Oh shit. Yine burada botlar dolu. <clears throat> Çok eskiden böyle oynarken hatırlıyorum beyler. Sungsung Parti falan olurdu buralarda baya. Aklıma o geldi. Şöyle elektrik de vuralım. Nukemizi patlatalım. Burada takılabiliriz aslında ya. Evet. Biraz daha ortaya gidelim. Ama bu Dimension Pillar'lar sıkıntı ya.
Şuralarda açacağım. İyi burası iyi. Burada atacağım da bunlara vurursak sıkıntı. Dur bakalım biraz takılsın deneyelim. Şöyle bir başlatayım ben. Dur bakalım. Şöyle hemen bakıyorum. Ne diyelim? Şöyle bastık. Tabi gap yapmasak daha iyiydi tabii ki. Bir dakika. Gap yaptığımız için hasarımız daha da düşük tabii ki. Ama bir süre böyle takılmak istiyorum ya. Böyle slotları keseyim. 3-5 CP bir şey kasayım. Hani buna canım böyle istiyor yani. O yüzden bir süreliğine böyle takılacağız. Bayağı da güzel CP falan veriyor. Burada böyle bunları keseceğiz bakalım bir süreliğine. Zaten 73 tane istiyor bundan. Diğerlerinden de 156 bilmem kaç. Golemlere gideceğiz sonra. Yani burada bir 39 olurdu herhalde bunları keserken. Bayağı bir keseceğiz çünkü. Bir yandan Snowflake eventini de bayağı biriktiriyoruz. Da buralarda takılıyor tabii böyle. Takılmaması için ne yapabiliriz? Onu bir düşünmek lazım. Parti slotları da çıkıyor burada. Ben şunu bir ne yapacağımı düşüneyim. Bro bu partilere de iyi vurmak lazım. Ona da bir düşünelim bir bakalım ne yapabiliriz. Seni ben bir öldüreyim koçum. Oğlum ne ölmez bir şeysin ya. Ulan Sungsung. Hop hop hop. İndirecek bunlar bizi ha. Ben bir şunları ayarlayayım. Şurada kuralım ya. Bir dakika. Evet bu şekilde başladık. Burada Sungsung'ları böyle nasıl okunuyor bilmiyorum işte beyler, kusura bakmayın. Bunları böyle kesmeye devam edeceğiz. Umarım kötü şeyler olmaz. Başımıza kötü şeyler gelmez. Oğlum fullde nuke atma lan. Daha farklı şeyler de vur. Vermedik mi biz sana? Allah Allah. Bir tek bunu mu verdik lan biz sana? Gerçi evet bir tek şey olarak nuke olarak o var galiba. Bakalım abi, hemen bakıyorum, hemen bakıyorum beyler.
Onu vermişiz. Bir de Wave, bir de misili de verelim. Misili de verdik. Normal atağı da verdik. Onun harici ne verebiliriz? Buraya bunu da verelim ya. Şimdilik böyle kafasına göre takılsın. Biraz daha fazla skill atsın. Çünkü atmazsa kötü olur. Hatta Berserk'i de bassın ya. Berserk'i de bassın. Onu da ayarlayacağız. Şimdi bu böyle biraz kessin arkadaşlar. Tamam mı? Hatta bas abi Berserk'i. Şöyle bir izleyelim. Vur lan. Vur lan. Güzel. Burada iyi kasılacağız gibi. Yine parti çıktı. Bu yandaki herifler yüzünden zaten parti slotları bol bol çıkıyor. O yüzden yani bizim de 54-21'den yani çok bir XP de vermiyor da bizi zorluyor boşu boşuna. Keşke bu adamlar burada olmasaydı. Bak bak bak. Ne güzel vuruyoruz ama. Tamam abi, böyle takılmaya devam etsin. Berserk'i de arada basacağız bu şekilde. Bakalım. Siz böyle biraz izleyin beyler. Ben burayı hızlandırıyorum. Birazcık böyle izleyin ya da ileri sarabilirsiniz. Evet arkadaşlar, bayağı bir ara verdim ben. Devam edemedim. Çoğu görevi yapmışız. Ama bir tane şu golemlerden kalan görevler var. Bunları maalesef şu an yapamıyorum. O yüzden ne yapabiliyorsak bunları bir verelim, tamam mı? Neymiş? Raving Monkeys. Bunu verdik. 35'ten 70 oldu XP'miz. Buradan ne varmış? Savage Looking Face. Bunu da verdik. <clears throat> Demons with Red Manes'i de verdik. 87 oldu. Rock Out var. Bunu da verdik mi? 39 level olduk sonunda. Güzel. Güzel. Bunları da verince burada 1 milyon varmış. Burada 336K. Yani yarılayacağız onları da verince. Onun harici buradan deliver görevlerini de alalım.
Deliver görevlerini de aldık. Güzel. Yani buralarda takılmaya devam edeceğiz tabii bir süre daha. Şu kalanı da hemen yapmak istiyorum aslında ya. Rock golemlerden öldürmemiz gerekiyor. Aa, bunlar da güçsüz de değil yani. Bakmayın böyle olduğuna. Şu giantlar benim belledi ya bayağı. Bayağı bellediler beni yani. Bunlara karşı ne yaparım bilemiyorum. Giantlara vurmadan kessem daha iyi gibi. Ama bunlar her türlü geliyor ya. Benim başıma musallat oluyorlar. Biraz daha şöyle keseyim. Kaç olmuş? Yani biraz böyle kendim de kesebilirim. Gap'lı oynadığım için kaç şu an? 33 6 gap var şu an. Kaç CP veriyor? Oğlum oradaki şeyler çıkmasın lan. Slotlar. Aman diyeyim ha. Gap'ımız var. Biraz daha böyle takılacağım. Hatta böyle sakin bir yere bırakacağım hesabı, biraz takılsın. Çünkü deliver görevleri var zaten. Yani sakin bir yerde bırakabilirim. CP falan kalsın biraz. Kaç şu an? Tamam. Burası iyi aslında da. Bak yine bir cihat daha abi var ya beyler, haritada 1, 2, 3 orada var. 2 tane de orada var. 5 tane giant var. Ve yan yana bunlar bana bir çakıyor. Öyle böyle değil. Neyse. Bu bölümlük benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.